Asya'nın kalbi konumunda olan Keşmir hem Güney Asya ile hem de Orta Asya ile tarihi bağlantılara sahip bir bölge. Ayrıca Keşmir, Hindistan, Pakistan, Çin, Afganistan ile sınırlarını paylaşan illegal, işgal altındaki bir İslam yurdu. İlaveten daha sonra tekrar değineceğimiz gibi Keşmir dünya üzerinde üç nükleer güçle sınırlarını paylaşan tek ülke veya bölge. Azat yani kurtulmuş özgür olarak nitelenen Keşmir toprakları kendi iradeleriyle Pakistan idaresi altındayken Jammu Keşmir ve Keşmir'in insan yaşayan diğer bölgeleri ise Hindistan işgali altındadır. Dağlık ve nüfusun olmadığı bir bölgeyi de Çin işgal etmiştir. Sorun bir yönüyle bin dokuz yüz kırk yedi yılında yaşanan Hindistan-Pakistan bölünmesinin tamamlanmamış bir parçası. Alanı yaklaşık iki yüz yirmi üç bin kilometre karelik bir alana sahip olan Keşmir, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'un toplamından üç kat daha büyük. Ayrıca bu yönüyle Keşmir yüz üç bağımsız ülkeden daha büyük yüz ölçümüne sahip.
Keşmir'in işgal altındaki bölgeleri de dahil olmak üzere tüm bölgelerinde toplam on dokuz milyon Keşmirli yaşıyor. Ayrıca çoğunluğu Birleşik Krallık'ta olmak üzere bir milyon diasporaya sahip olan Keşmirlilerin nüfusuna Pakistan ve Hindistan'da yaşayanları da eklendiğinde toplam yirmi üç milyonun üzerinde bir nüfusa sahip oldukları tahmin ediliyor. Keşmirlilerin nüfusu bu verilere göre yüz yirmi dokuz bağımsız ulustan daha büyüktür.
Anlaşmazlığın nedeni Hindistan'ın Keşmir'in kendi toprakları olduğu iddiası. Maharaja tarafından yaygın bir isyana karşı Hindistan'ın askeri yardımını elde etmek için imzalanan bir katılım belgesine dayanıyor. Ama bu katılım tarafsız bir gözetim altında henüz gerçekleşmemiş olan bir halk oylamasına bağlı. Doğal olarak Hindistan'ın bu iddiasını Müslüman Keşmir halkı reddediyor. Ayrıca bu iddia ne Birleşmiş Milletler ne de Pakistan tarafından kabul edilmemiş ve hiçbir şekilde yasal olarak geçerli görülmedi.
Mevcut duruma baktığımız zaman Hindistan'ın yasa dışı olarak işgal ettiği Jammu Keşmir yaklaşık on iki milyon insanın yaşadığı dünyanın en yüksek oranda militarize edilmiş bölgesidir. Yaklaşık bir milyon Hint göçünün neredeyse tamamı çoğunluğu Müslüman olan işgal altındaki Keşmir topraklarında görev yapıyor. İşgal altında Hint güçleri savaş suçları, insanlık suçları ve insan hakları ihlallerini gündelik olarak işliyor. Tabi bu ihlallerden önce bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan güçleri Keşmir'i işgal etmeden önce ve sonra Dogra, Hindu, Punjab güçlerinin neden olduğu Jammu katliamı olarak bilinen olayda iki yüz elli binden fazla Müslüman öldürüldüğünü hatırlatmak yerinde olacaktır.
The violence escalated after the killing of a popular separatist leader in July. Many chanting anti-India slogans and holding Pakistani flags. The police responded with tear gas and stun grenades. But the protesters were out in force, many chanting anti-India slogans and holding.
Keşmir'in işgalinden bu yana Hindistan bin dokuz yüz seksenlerden bu yana doksan binden fazla Keşmirli'yi öldürerek Keşmirlilere karşı tam bir savaş başlatmıştır. Yaklaşık on bin kişi ise kayıp durumundadır. Bu kayıplar neticesinde ortaya yeni bir kavram çıkıyor. Keşmir'e özgü bir kavram olan yarı dul kadınlar Hindistan ordusu tarafından kaçırılan eşlerinin akıbeti hakkında hiçbir şey bilinmeyen kadınları tanımlamak için kullanılıyor. Ayrıca Hindistan'ın zulmünün farklı bir sonucu olarak Keşmir'de yüz yirmi binden fazla yetim bulunuyor. Hindistan ordusu iki bin ondan bu yana saçma şeklinde mermiler kullanıyor ve bu durum neticesinde protestolara katılan veya katılmayan yüzlerce Keşmirli gözlerinden isabet aldığı için kör edildi. Tarihsel olarak Bizans İmparatorluğu'ndan bu yana işgalci bir ordu tarafından planlı şekilde sivil nüfusu kör etme eyleminin gerçekleştiği ilk durum olduğunu belirtelim. Hindistan tarafından ayrıca yüzlerce Keşmirli yasa dışı olarak kaçırılmış ve Hindistan'ın tartışmalı bölgesinin dışındaki hapishanelerde hukuksuz bir şekilde hapis durumunda yaşamaktadır. Keşmir sorununun çözümü olarak Müslüman halkın talepleri ise Keşmir'in silahsızlandırılması, tüm dış güçlerin geri çekilmesi ve ardından tarafsız kontrol altında bir halk oylamasıyla Keşmir'in gelecekteki statüsünün kendileri tarafından belirlenmesidir. Bu yönüyle işgal altındaki Keşmir toprakları için iki olasılık var gibi görünüyor. Keşmir halkı gelecekleri hakkındaki isteklerinin tespit edilerek karar verilmesi veya Hindistan'ın yasa dışı olarak işgal ettiği Jammu Keşmir bölgesinde şiddetli baskı ve katliamla devam eden mevcut durumun devam etmesi.
Ancak burada küresel ölçekte bir tehdit de söz konusu. Daha önce belirttiğimiz gibi çekişmeli bir bölge olan Keşmir, üç nükleer güç ile sınırları paylaşıyor ve gerilim Güney Asya'da kronik çatışma ve nükleer savaş tehlikesini barındırıyor. Uluslararası toplum Keşmir'deki şiddeti hızla sona erdirmesi, gerçek Keşmir liderliği ile Hindistan ve Pakistan hükümetleri arasında siyasi bir diyalog başlatarak demokratik ve barışçıl bir çözüm için zemin hazırlaması sadece Keşmir'deki değil tüm Müslümanların ortak talebi haline gelmeli. İllegal şekilde işgal edilen Keşmir topraklarının akıbetini belirleme hakkı Keşmirlilere ait olmalı. Uluslararası toplumun Keşmir'deki şiddeti hızla sona erdirmesi, gerçek Keşmir liderliği ile Hindistan ve Pakistan hükümetleri arasında sosyal bir diyalog başlatarak demokratik ve barışçıl bir çözüm için zemin hazırlaması sadece Keşmir'deki değil tüm Müslümanların ortak talebi haline gelmeli. İllegal şekilde işgal edilen Keşmir topraklarının akıbetini belirleme hakkı Keşmirlilere ait olmalı.